Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pegasus Yayınlarından gelen bu kargoyu açacağız. Bakalım içinde ne var? Ben ucundan birazcık açtım, baktım çünkü dayanamadım, çok heyecanlıyım. Şimdi sizlerle bir kez daha açmak istiyorum. Evet, karşınızda Çirkinler serisi. Daha önce başka bir yayın evinden çıkmış ama yeni kapaklar ve yeni baskılarla Pegasus Yayınlarından tekrardan sunulmuş bir seri arkadaşlar. Serinin ismi ilk kitabından geliyor. Çirkinler. Hemen göstermek istiyorum. Serinin ilk kitabı aynı zamanda serinin ismini aldığı Çirkinler arkadaşlar. on altı yaşına gelen genç kızların çirkinlikten kurtulmak için bir güzellik operasyonu geçirip daha sonra daha eğlenceli ve daha mutlu bir dünyaya gittikleri, yere gittikleri kitabı anlatıyor. Distopik bir seri. Aşırı merak ediyorum. Çirkinler serisinin ikinci kitabının ismi Güzeller, üçüncü kitabın ismi Özeller ve dördüncü kitabı Ekstralar arkadaşlar. Çirkinler serisinin kapaklarına, isimlerine, konusuna bayıldım. Güzellik algısının çok fazla olduğu bu dünyada bu konuyla ilgili bir distopik seri okumak bence çok güzel olacak. Aranızda daha önce bu seriyi okumuş olanlar varsa düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Benim düşüncelerim de okuma vlogunda olacak. Bu güzel kitaplar için de Pegasus Yayınlarına çok teşekkür ederim.